Yayladaki bir zamanlar yaşanılan, aktif olarak kullanılan evimiz şu anda harabe. Kapısı kilitli ama yaşanmıyor. Açabilsek, açabilir miyiz ki? Altında ahır, üstünde yaşam. Şurası 100 numara tuvalet. Şurada samanlık varmış. Vardı. Bu taraf kimin odasıydı?
Oda değil orası, merdiven var.
Şu taraf bal kaynatma odası.
Bal odası. Bal odası.
Bal odası.
Acaba dibini kırıp bir şey mi alsak mı?
Şurası 100 numara tuvalet. Doğaya karşı, manzaraya karşı. Kapısı bacası yok. Karşısı manzara. Alt tarafında hayvanların ahırı ile birleşiyor. Anahtarı yok demişlerdi.
Kıralım istersen.
Kilidini kaybetmişler ya.
Kırak mı?